Ben de sizle oynayabilir miyim acaba? Hayır, defol. Sana insan gibi soru sorunca sen insanlıktan çıkıp mı cevap veriyorsun? Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Roblox'un kapalı olduğu tamı tamına 8 gün geçti arkadaşlar. Gerçekten üzgünüm bu konuda. 8 gün nasıl geçti, nasıl oldu bilmiyorum gerçekten. Siz biliyor musunuz? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Ama bu oyunda da bir sosyal deney yapacağız bugün. Ne yapacağız biliyor musunuz? İnsanlara param yok. Bana da burada hediye para şekilleri var arkadaşlar. Onu arkadaşlarınıza gönderebiliyorsunuz. Ve bir hediye ben üstüme istediğim kıyafeti alabiliyorum arkadaşlar. Kolay bir şekilde. Bunu bana gönderecek bir zengo arkadaş olacak mı yani? Param yok bana da alır mısın diyeceğiz. Bakalım alacaklar mı almayacaklar mı? Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Roblox'un kapalı olmasına şu anda gerçekten üzgünüm. Aslında kameramı da açıp konuşacaktım size, daha böyle yüz yüze konuşalım diye. Umarım yarın açarım. Biraz da rahatsızım. Biliyorsunuz ki dedemi kaybettim arkadaşlar. Yine de kafamı dağıtmak için de video çekiyorum arkadaşlar. Çünkü başka türlü kafam almıyor. İnsan sevdiklerinin değerini bilmeli gerçekten. Çünkü gerçekten hayat çok kısa arkadaşlar ve birdenbire sevdiklerimiz birdenbire gidebiliyor arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Yani hayatın düzeni çok farklı. Çok değişik. Bu konuda fazla yorum yapmak istemiyorum. Dualarınızı bekliyorum sadece. O kadar. Onun için bir dua ederseniz benim için en güzeli olur arkadaşlar. Gerçekten. Neyse, bugün de sosyal deney yapalım dedim. Zaten şu anda fazla gülecek halim yok ama yarın gülebilirim. Çünkü herkesin acıyı yönetme şekli farklıdır arkadaşlar. Benim acıyı yönetme şeklim de normal hayatıma devam etmek. O şekilde yönetebiliyorum. Chat'e bakacağım şöyle. Bonjour falan diyorlar. İspanyollar falan mı var arkadaşlar? Bilmiyorum. Bir araştıracağım, geleceğim. Şu evlerin oraya bir bakalım. Bakalım insanlar gerçekten bana istediğim şeyi yapabilecekler mi? Param yok bana da al diyeceğim ve istediğim şeyi yapabilecekler mi? Bir dakika. Türk müsün acaba? Ya çok zor bir şey değil arkadaşlar. Bu gönderdiği dediğim şey çok basit bir şey. Hatta biz reklam izleyerek bile oyunda bunu satın alabiliyoruz arkadaşlar. Bunda bu şey. Oh my god. Oh my god. İşte zengo buldum bir tane kendime. Beni kucağına almak istiyor. İki kişiyi kucağına alabiliyor mu? Alıyormuş ha. İki kişiyi kucağına alabiliyorsun arkadaşlar. Bu iyi bir şey. Ama bu yabancı sanırım ya. Hi. Hi. Olsun, sıkıntı yok. Yabancı dil konuşuruz. İnşallah İspanyol falan değildir. İngilizce biliyordur. Ev çok güzel değil mi sizce de? Gerçekten arkadaşlar böyle bir evim olsun isterdim. Bakın bakın. Her yerde akvaryum olan bir ev çok huzur vermez miydi? Yoksa biraz korkutucu mu? Bence değil ya. Ama balıkları da hapsetmeyelim bence. Kendi koskoca denizler varken balıkların da böyle yerlerde yaşaması bence biraz kadersizlik, mahkum gibi değiller mi sizce de arkadaşlar? Bence öyle. Ben öyle bir hissiyat alıyorum. Bekliyorum ama hayıma cevap vermediğin için mecburen gitmek zorundayız değil mi arkadaşlar? Umarım yani Roblox'ta bir ayrı üzüyor beni. Umarım Roblox'ta bir an önce açarlar. Bakın her yerde böyle oyunlar var. Bakın yine bir oyun var. Yine başka oyunlar var. Bir sürü oyun var yani gerçekten.
Roblox gerçekten güvenli bir oyun. Sadece o şeylerin düzelse ve bir an önce açılsın istiyoruz. Burada da yok arkadaşlar. Ben hemen bir Türk bulayım. Geleyim. Olur mu? Bu arada sizi seviyorum. Merak etmeyin. Üzülmeyin. Moralim evet bozuk. Sinirlerim bozuk. Ama her şey normale dönecek. Gerçekten dedemi kaybettiğime çok üzüldüm. Bir insanın ne kadar çok sevdiğinizi gerçekten kaybettiğince anlıyorsunuz. O yüzden kimseyle küslük falan olmasın, tamam mı? Hayatta bence yaşamanın değerini bilelim. Birbirimize kötü davranmayalım. Birbirimizi sevelim. Ya gerçekten ben böyle düşünen bir insanım. Zaten beni az çok tanıyorsunuz. Hep böyle düşünen bir insanım ama bazı insanlar da gerçekten hiçbir şeyden anlamıyor ya. Ne iyilikten anlıyor, ne saf sevgiden anlıyor, ne bir şeyden anlıyor. Ne bir utanması var, ne bir arsız yani, anladınız mı? Bu insanlara da karşı ne yapacağımı gerçekten ben bile şaşırıyorum. Uzak durmaktan başka bir şey yapamıyoruz. Umarım mutlu bir hayat yaşarız. 3 günlük dünya gerçekten. Hazar. Hazar Türk müsün? Hazar da olabilir ya. Yok değil. Ben bir Türk bulayım geliyorum arkadaşlar. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Burada Türk buldum ve buna heyecanlandım gerçekten. Çünkü sosyal deneyimizi onlara yapabiliriz ve VIP'leri de var yani. İnan ki bir tane kalmıştır altınları diyorum. Bilmiyorum yani. Umarım. Sen çal aşkım diyor. Biz çaktırmadan burada birazcık oturuyoruz yani. Şu anda bir beraber şarkı söylüyorlar falan filan, bir şeyler yapıyorlar. Kız da gülüyor. Ha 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 ha. Ne yaşıyorsunuz acaba arkadaşlar? Merak ettim de. Ben de katılayım bakalım. O ilk başta nabızlarını öyle bir deneyelim. Ya oyunlarda da ya da normal hayattaki zorbalığı sevmiyorum. Ben de çalayım mesela arkadaşlar. Yani birazcık katılabilirsek bizim için çok iyi olacak. Sonra da diyeceğiz ki param yok bana da alır mısın falan diyeceğiz. Hemen çalıyoruz. Bak ya kankalarla bizim ortama bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten farklı. Dur, kız durdu. Kız ne diyecek acaba bana? Sen niye geldin? Niye geldim? Size katılmak için geldim. Niye geleceğim? Size katılmak için geldim. Ben de sizle oynayabilir miyim acaba abla? Hayır, defol. Oğlum lan niye defol diyorsun? Tamam abla. Sana insan gibi soru sorunca sen insanlıktan çıkıp mı cevap veriyorsun? Git demen yeterli. Kimse senin kölen değil.
Şuna bak ya. Ne dedik sanki? Daha sormadan arkadaşlar, daha zoru sormadan dışlandım. Şaka mı? Laf çakıyor. Ay kendini zorba falan anlayanların hepsini kalbi kötü görüyorum ben. Benim çünkü yaptığım, bak şu anda ben böyle yerlerde laf söylüyorum. Hak edene. O diyor arkadaşlar, bakalım bu çocuk ne diyecek bize? Ben de merak ettim. O abone ablanın diyor bence arkadaşlar. Siniri bozuk, siniri bak takma diyor. Yo, takmıyorum. Yok abi. Ben zorbalara takmayalı yıllar oldu. Sıkıntı yok yani. Bir şey daha demeden hemen bizi zorbaladı ya. Hemen abi ya, hemen ya. Yani oradan sinemaya gel sen de bize katıl diyor. Tamam abi katılayım, tamam. Tamam işte çocuk iyiymiş arkadaşlar. Kız beni zorbaladı ya. Allah Allah, ne yaptıysam sanki. Bak bak geldi. Velet takma peşimize diyor. Hay hoş yani. Hiç değilse abla, abi velet takıyor. Sen peşine kötülüklerini takıp geziyorsun. Hades'le bir akrabalık bağınız var mı? Bak bak daha git lan velet diyor bana. Şaka mı? Canım sus oynasın çocuk diyor. Lan yürü be, yürü be. Vallahi şöyle insanların hastasıyım ya. Bu dünyada ne uğruna ölürsünüz derseniz ben de böyle insanlar uğruna ölünür be. Vallahi ya, dünyada sayıları da çok az kaldı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Gerçekten yürü be diyorum sana. Tarza bak tarza. Burada kendi tarzını konuşturmuş kötülük. Allah Allah, bayılıyor manyak ya bu. İlgi su kız ya. İlgi su. Gerçekten dur yakınlaşalım. Abla ne oldu? Kötülüklerin kalbine indirdi sanırım. <laughs> Allah'ım ya. Gelme üzerime katil. Sen gitsene hadi velet. Pardon. Veletin anlamını bilmeyen, hakaret olarak sayan bir ezik daha. Bir dur su be diyor. Of sen de benden başka herkesi savunuyorsun diyor. Senin savunulacak bir tarafın yok ki abla. Olsaydı savunurdu. <laughs> Olsaydı savunurdu. Böyle kötü olmanın manası nedir gerçekten dostum? Ne gerek var ya? Ah kız aldı götürüyor.
Şaka mı? Lan bu nasıl tutmak? Şaka mısınız dostum? Ha, bıraktı şu anda arkadaşlar. <laughs> Şaka gerçekten. Bu da ne yapıyor? Ne yaşıyor? Ay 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 ay. Yaşadıkları duruma bakın arkadaşlar. Şimdi sırtını aldı. Arkadaşlar İlgi Su ablamızı kuaföre getirdik. Bakım yaptırıyor. Burada da abi bekliyor. Abicimin oturmasının rahatlığı şaka mı peki arkadaşlar? Değil bence. Olmamalı da zaten. Ben hemen kuaför olup bunun bir saçını keseyim mi? Güzel saçınızı yaparım. <laughs> Aşkım nasıl diyor. Zort ya. Gerçekten ya. Şu zort kelimesini uzun zamandır kullanmak istemiyorum ama zortlatıyorlar bunlar ya. İlla ki zortlatıyorlar ya. Aşkım nasıl oldu diyor bir de arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Çok güzel. Aynen aynen. Güzel. <laughs> Ben değil mi? Fena değil. Çok da üstlerine gitmeyeyim arkadaşlar. Fena değil. Sana sormadım velet diyor. Tövbe yarabbi. Ben paralı alayım diyor. Arkadaşlar saçı beğenmedi. Ben paralı alayım diyor. Sen bana kot ver yine diyor. Oh, çocuğun altınları kullanıyor. Oh, mis, tam zamanı arkadaşlar sanırım. Buraya gelmemiz iyi olmuş. Az kaldı bende de diyor. Of tamam diyor. Ana gitti ya. Lan niye gidiyor ki arkadaşlar? Kalmayabilir. Ne var bunda? Allah Allah. Değişik bir çar bu kız ya. Aşkım vallahi az kaldı. Çocuk da yazık açıklama yapıyor. Öf tam diyor. Ama ben burada olaya girsem mi? Gireyim mi arkadaşlar? Alacağın saç çirkin ve pahalı, gereksiz diyor arkadaşlar çocuk. Haklı. Bence de. Zaten saçlar birbirine çok benziyor arkadaşlar. Bir sürü bilet istiyor diyor arkadaşlar. Burada altını alıyorsunuz, alıyorsunuz, bilet biriktiriyorsunuz. Mesela 30 bilete bir tişört falan alıyorsunuz. Daha pahalı itemler de var. Düşünün. He tamam diyor. <laughs> Abi benim param yok. En ucuz bir şeyi avatarıma alır mısın? Hiç. Dur bir geldi arkadaşlar. Hiçbir şey yok da. Hiçbir şey yok yani avatarımda. En ucuz şeyi de alsan al yani. Sadece. Dur bakalım ne diyecek arkadaşlar. Tamam 5 altın atarım ucuz al diyor. Öyle bir şey var mı ya 5 altın falan? Hayır alamazsın bizim o para diyor. Bak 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 çocuğun parasına sahip çıkıyor. Ne olur ya oyuna yeni başladım. Az zaten siz alıyorsunuz. Profilleriniz çok güzeldi. Bu arada arkadaşlar profilleri gerçekten güzel. Biz fakir doyurucu muyuz dedi diyor. Ne alaka öyle bir şey mi dedim. Sen karışma ben alırım içimden geldi diyor.
Alırsan ayrılırız. Oğlum niye ayrılıyorum? Ben dağılayım arkadaşlar. Durun. Sen karışma diyor arkadaşlar çocuk. Alırım diyor. İçimden geldi. Alırsan ayrılırız dedi. Sen iyilik yapmama engel olamazsın. Ayrıl o zaman diyor. Oğlum. Oğlum git bir bacım, dur şurada bir olay oluyor. Lan kız gitti ya. Dur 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 dur, ne yapıyorsun? Allah Allah. Gitti lan kız. Abi benim yüzümden ayrılma dedim arkadaşlar. Boş ver, kendi harcarken harcıyor, başkasını kıskanıyor diyor. Ya var ya, var ya. Açacağım o sonra kod dedi arkadaşlar. Zaten açmış kadar oldun. Bu bir sosyal deneydi ve sen kazandın. Teşekkür ederim. Ama tabii herkese sosyal deney diye atmak zorunda değil insanlar. <laughs> Ne? Sosyal deney mi diyor? Evet. İyi bir insan olduğun için teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Bu arkadaşa bu videoda da teşekkür ediyorum. Tabii bundan sonra sosyal deney deyip insanlardan altın altın istemeyin arkadaşlar. Yani oyun parası istemeyin. Öyle bir şey de yok yani. Herkes size vermek zorunda değil. İstediği kadar olsun. Ben sadece param yok, bana da alır mısın dedim. Yani o kadar. Bu sosyal deney. Ama bunu da kötü niyetli arkadaşlarımız illaki kullanacaktır. Biz de yapalım sosyal deney diye insanlardan oyun parası isteyelim diye yapacak arkadaşlar da aynı kötülük samimiyeti yoktur bence arkadaşlar. Bugün birazcık bu arkadaşımız benim moralimi yerine getirdi. İnsanlığa dair umudumu yerine getirdi arkadaşlar. Akşam canlı yayında görüşürüz. Umarım kendinize dikkat edin. Bay bay.